Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. KuCoin Ispolink ile, KuCoin Global Ispolink ile bir etkinlik yapmış arkadaşlar. Ispolink Web nokta üç e, alt tabanlı bir proje arkadaşlar. E, bununla birlikte gördüğünüz gibi KuCoin ile birlikte ne yapıyorlar? Ortak bir proje yapıyorlar. E, listelenmeleri var. Bununla ilgili de KuCoin ne yapmış? Bir airdrop yapmış. Bu airdrop'u size bahsedeceğim. Çok zamanımız yok. Ee, KuCoin biliyorsunuz zaten güvenilir bir borsa. Ee, bu etkinliğe katılmak için bir KuCoin hesabınız olması lazım arkadaşlar. Ee, daha önce KuCoin'e üye değilseniz bizim şöyle KuCoin borsasına üye olmak, para göndermek, K Y C doğrulaması yapmakla ilgili bir videomuz var. Videonun altında da, bu videonun altında da bırakacağım gerçi. yüzde kırk oranında size komisyon indirimi sağlayan bir linkimiz var arkadaşlar. Bu linke de tıklayıp üye olursanız KuCoin size alım satımlarda yüzde kırk komisyon indirimi sağlayacak sevgili dostlar. Ee, burada üye olmayı unutmayın. Linkleri aşağıda bırakacağım. Bir de biliyorsunuz bizim her hafta bir çekilişimiz var. Bu haftaki çekiliş videomuz Ağustos ayı piyasalar umut vaat ediyor adlı video. Videonun altına beğeni konduruyorsunuz. Bir nokta daha olsa yorum yapıyorsunuz. Önümüzdeki hafta canlı yayında kazananları çekiyoruz sevgili dostlar. Yine kripto paralarla ilgili haberleri okumak için parahavadis nokta com, Para Havadis Twitter adresimizi ne yapabilirsiniz? Takip edebilirsiniz. Evet, KuCoin dediğim gibi bizim kullandığımız, sürekli kullandığımız bir borsa. iki milyon adet I S P coin dağıtacaklarmış sevgili dostlar. Dediğimiz gibi KuCoin'e üye olup K Y C doğrulaması yapmış olmanız lazım. Bu bedava fırsatı kaçırmamak için. Eğer zaten size hemen KuCoin I D'nizi soruyor. KuCoin'e giriş yapıyorsunuz. Şuradaki U I D yazan I D'yi ne yapıyorsunuz sevgili dostlar? Kopyalıyorsunuz. Kopyaladıktan sonra formun burasına yapıştırıyorsunuz. Kazandığınızda otomatik olarak U I D I D'nize ait, e, hesabınıza, spot cüzdanınıza I S P tokenları verecek. E, tabii ne kadar çok görev yaparsanız o kadar çok, e, kazanma hakkınız var. E, basit görevler, işte Twitter hesabını takip et falan. E, bunları ne yapmanız lazım? E, yapmanız için yapmanız lazım ki, e, şöyle continue diyelim. E, daha çok çekiliş hakkına kazanın sevgili dostlar. Dediğimiz gibi süremiz sınırlı. E, şuradaki sayacın siz ne zaman izliyorsanız bakmış bakın arkadaşlar, burada ended yazmaması lazım. Ended yazmadan önce ne yapmanız lazım? Burada, e, görevleri yapmış olmanız lazım arkadaşlar. Evet, şöyle Şöyle follow diyelim. Bazen algılamakta problem çekiyor. Neyse, bunu bir es geçelim. Ee, diğerlerine bakalım. Evet, şöyle retweet diyeceğiz. Continue diyoruz. Discord kanalına dahil olun diyor arkadaşlar. Discord kanalına dahil olacağız. Evet, Telegram hesabına dahil olun diyor. Şöyle bir Telegram diyelim bir daha. Evet, Telegram'a dahil olduk. Continue diyoruz. Facebook hesabını ziyaret et diyor. Onu da ziyaret ediyoruz. Ee, buradaki görevi bana yap. Evet, oradaki görevi de yaptıktan sonra işlem bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi kazananlar otomatik olarak belirlenecek. Yine bu sayfadan kontrol edebilirsiniz. Eğer kazanırsanız spot cüzdanınıza I S P diye bir şey açılacak. Bu ödülden sizin hakkınız olan neyse o verilecek arkadaşlar. Güvenilir bir borsa, güvenilir bir proje. Ee, ayı piyasası yaşadığımız bu devirlerde bir katkısı olur diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.